Minişler okul macerası. Kızım hadi kalk, okula geç kalacaksın. Hadi Karamel. Tamam anne ya, beş dakikada. Ha, tamam kalktım. Ne oldu? Kızım okula geç kalacaksın. Saat yedi buçuk oldu. Sekizde dersin başlıyor. Normalde yedide kalkman gerekiyordu. Ne? Bir de ilk ders matematik. Hoca çok kızacak. Hemen hazırlanıyorum. Elimi yüzümü yıkayıp geliyorum anne. Kahvaltı ister misin? Olur. Anneciğim yumurta çok güzeldi. Ellerine sağlık. Ben çok geç kalıyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz kızım. Geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim. Tamam Karamel. Geç yerine ama bir daha olmasın. Teşekkürler öğretmenim. Günaydın. Evet çocuklar, bugün sizlerle bölme işlemine geçeceğiz. Aa, en sevdiğim konu. Sen nereden bil- biliyorsun ki? Yeni geçmiyor muyuz bölmeye? Ablam bana birazcık öğretmişti. Yani çok da zor bir konu değil. Çocuklar, kendi aramızda konuşmuyorduk değil mi? Özür dilerim öğretmenim. Çocuklar, dediğim gibi bunlar bölmenin kolay kısımları. İleride daha zorlarını yapacağız. Siz de sınava çalışmak için benim anlattığım konuları tekrarlayabilirsiniz. Zil çaldı, çıkabilirsiniz çocuklar. Gel şuraya oturalım. Bence bölme çok kolaydı. Bence de bebek işi gibi bir şeydi. Zaten bana önceden ablam anlatmıştı. He, o zaman senin işin daha kolay. Hadi gel kantine gidelim. Tamam. Hadi. Tamam tamam. Ben bu bölmeden hiçbir şey anlamadım ya. Ben de anlamadım. Ne güzel Pompona ablası anlatmış. Evet, ben hiçbir şey anlamadım. Hoca da hiç tekrar yapmıyor ki. Bir tane gösterince anladık zannediyor. Evet. Aa, zil çaldı. Ya biz yeni gelmiştik. Kantine gitmiştik ya az önce. He. Neyse, dersimiz neydi? Türkçe. Tamam. Hoca kızar şimdi, gidelim. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.